Onların farkı ne tam biz bilmiyoruz, sizden dinleyeceğiz.
E işte ha şimdi on, onları yani Türkmen nedir, Yörük nedir?
Bu bizim şimdi Gökhan'a bakın hocam.
Yaşamış olduğumuz,
O şimdi Türkmen mi oldu, Yörük mü? Bir gidelim mi Kargı köyüne? Bir bakayım anlatsınlar, sonra size dönelim.
evet e, efendim o poşusu var ya şurada, o işte tamam Yörük işidir o.
Ha. Ha, ha. Yörük işi o Gökhan. Sen Yörük oldun şimdi. Hadi ablacığım dinliyoruz. Buyurun.
Yö, Yörük işidir o.
Mustafa hocam, ellerinizden öpüyorum hocam.
Sağ olasın, sağ olasın. Belki oradakiler de beni tanırlar çünkü ben Yörük, Türkmen ovalarını
Evet.
Hocam şöyle tanıyorlar.
dolaşa da öm, ömrüm, ömrümü öyle geçirdim.
Hocamız diye şerefle sizi anlıyorlar ve resimlerinizi müzelerine asmışlar. Ben o kadar söyleyeyim hocam.
Öyle mi?
Evet efendim. Şimdi sözü Gökhan'a.
Efendim ben yıllardan beri aralarında dolaştığım için yani elim adamı deyince odasına kapanır da oturur falan falan değil. Affedersin. Ben öyle e, efendim Avrupa'da, Amerika'da da ben kendi insanımı bileyim evvela.
Affedersin. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Affedersiniz yani kendi insanımı.
Haydi Gökhan'cığım, şimdi seni izliyoruz, seni dinliyoruz dikkatle.
Getireyim mi?
Sabiha Hanım tekrar merhabalar. Biz Kargıköy'ü Enver Yalçın Yörük Müzesi'nde Enver Bey ve sevgili eşiyle birlikteyiz.
Merhaba.
Az önce sizleri keçi muhabbetinde bırakmıştık. Şimdi keçi muhabbetinden size şu önce bir kıl çadırlardan bahsedelim mi Enver abi?
Ve edelim.
Kıl çadırlarımız var. Bu çadırlar Yörüklüğe has, değil mi?
Evet, bunlar meşhur geçilerimizin kıllarından yapılan çadırlar. Yıllarca atalarımız bunların içerisinde yaşamışlar. Mis gibi böyle tertemiz havada, oksijenli yerlerde, dağların başlarında. E, hala da günümüzde kullanılmakta. Ülkemizin birçok şehrinde veya üniversitelerimizde, efendim belediyelerimiz etkinliklerde bunları kullanıyorlar efendim.
Kullanılıyor yani.
Biz de oralara veriyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Şimdi şu taraflarda Yörüklerin kullandığı, tabii köylülerimizin de genel olarak kullandığı aletlerden var.
Evet.
Onları biraz tanıtalım mı Enver abi?
Tabii efendim. Hemen bu yörüğün dağda su içtiği, muhardan su içtiği susak efendim.
Mesela bu neydi?
Bu da e, geçisini hayvanını suladığı alaf.
Susak. Alaf.
Alaf diyoruz. Evet, şimdi burada e, çok önemli bir e, konuyu anlatacağız müzemizin bu bölümünde.
Hmm.
Ekmeğimizin oluşumuyla ilgili bir bölüm burası, müzemizin alt katı. iki bin beş yüz parça eserimiz var dedik. Bunların içerisinde başta ekmeğimizin oluşumunda tarlamızı sürmede kullandığımız kara sabanlarımız.
Karasaban.
Evet, hemen e, evet.
Şimdi Enver abi ekmeğin oluşumunu anlatalım hep birlikte ama benim daha önce değinmek istediğim bir şey var.
Evet.
Şöyle sizi de şöyle alalım ablacığım. Şimdi daha önce e, Kurtuluş Savaşı esnasında Ege bölgesinden en çok şehit veren yerin Muğla olduğunu biz Muğla'da da söylemiştik. Fethiye'de buna dahil. Fethiye toprakları on bir Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan yirmi Haziran bin dokuz yüz yirmiye kadar da İtalyan işgali altında kalmış. Burada ben Yörüklerin yaylaya çıktığı kanıları görüyorum.
Evet efendim.
Bu kanılar yaylaya çıkmakta kullandıkları kanıların aynılarını Kurtuluş Savaşı'na mermi taşımakta, erzak taşımakta da yine o az önce Mustafa Kafalı hocamızın bahsettiği Anadolu kadınının annesinin gücüyle e, taşıdığı kanılar burada.
Evet. Evet.
Doğru mu söylüyorum?
Evet efendim. Evet efendim. Önce Mustafa hocamın ellerinden öpüyorum. Ankara'da birkaç sefer beraber olduk. Belki bizi hatırlar. Evet, bu kanılar, hayvanlar, eşeklerle günlerce e, ka, şeyde cephede savaşan insanlara bunlarla yiyecek erzak taşımışlar.
Cepheye. Hı.
Biz de bunları burada gelecek kuşaklara, geçmişini bilmeyen insanların geleceğini göremeyeceğini göz önünde bulundurarak Yüce Atatürk'ün sözü üzerine bunları bir yörük olarak gelecek kuşaklara aktarmak için müzemde sergiliyorum efendim.
Evet. Peki şimdi senin tekrar bu yörüklüğe dönersek bu kahramanlıkları da özellikle bilmeyen genç kuşaklara sürekli hatırlatmak istiyoruz ki bu topraklar sadece tatil yapmak için değil, bu toprakların ciddi tarihi anıları var.
Evet.
Bunlardan da haberdar olalım diye. Peki bu yörük ne demek? Ne diyorsun?
Efendim bu çok güzel bir soru. Şimdi yörük kimdir diye Yüce Atatürk'ümüze sormuşlar.
Gel abi.
Yüce Atatürk'ümüz de yörük demiş, yürüyen Türktür demiş.
Hmm.
Yörük yaşamını hayvancılıkla sağlayan, konar göçer insanlara yörük denir. Yörüğü insana Allah'ın yörüğü diye bazen mesela <laughs> yerine göre insanı küçük düşürmek amacıyla söylüyorlar ama yörük hakikaten Türk toplumunda üreten bir insandır.
Evet.
Yoğurdu, sütü, tereyağı, peyniri şehirliye Yörük Dağı'nın başından getirir. Yine Yüce Atatürk bu dağların başında diyor, eğer diyor bir duman tütüyorsa, hatta bir yörük çadırı varsa diyor, içinden de duman tütüyorsa bu ülke batmaz diyor yani. Yörük o kadar önemlidir efendim.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Alkışları duyuyorum stüdyodan, hepsi sana geliyor bak Enver abi.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şimdi yörük kültüründe tabii ki hayvancılık da çok ön planda, hayvan ürünleri de çok önemli.
Evet.
Fakat bu bir ekmek yapmakta kullandığımız aletleri bir daha şu ekmeğe dönerek tarım kısmını da bir anlatalım mı birlikte?
Anlatalım, birlikte anlatalım efendim. Bunlar böyle parmaklarımıza taktığımız, e, kameramızı şöyle görürsek, e, hemen şöyle parmağıma takarak göstereyim.
Şöyle kameraya dönelim. Sen tak. Tak abi.
Bunlar elliklerimiz. E, bu elliklerle insanlar daha fazla buğday tutmak için, elini kesmemek için tarladan bu şekilde buğdayı biçip koymada kullandıkları ellikler. Çok hmm. önemli bir eser. Bunları yüce atalarımız nur içinde yatsınlar. Kafaları çalışan bir toplumuz ayrıca Türk toplumu olarak. Yani çaresizlikten birçok şey geliştirmişiz ki bunu düşünmek bile önemlidir.
Bravo.
Biraz sonra yukarıda da çok güzel şeyler anlatacağım.
Bravo.
Ama zamanımız kısıtlı olduğu için Sabiha ablamızı da zor durumda bırakmamak için sizleri.
Tabii. Tabii abi.
Bırakmaz, bırakmaz.
De, devam edelim. Şimdi benim gibi gençler
Gökhan'cığım dinliyoruz biz zevkle.
Bunun ne olduğunu inanın.
bu
Buyurun.
Evet.
biz zevkle dinliyoruz, zor durumda bırakmıyorsunuz diyorlar.
Evet.
Şimdi biz gençler bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Mustafa Hocam da diyor biz bunları yaşayarak öğrendik. Öyle okullarda öğrenmedik diye.
Ha.
Biz bunları yaşamadık.
Ya.
Bunlar ne? Bunlardan gençlere biraz bahsedelim lütfen.
Bunlar efendim, bunlar dövenler. Yüzyıllardır Anadolu'da Türk köylüsü ve çiftçisinin buğdayını, tanesini samından ayırmak için kullandıkları döven modellerimiz. Bunları şurada ileride göstereceğiz.
Hı hı.
Ee, burada yerde de var. Günlerce böyle harman yerlerine harmanlarını taşıyarak buğdaylarını e, sapı samandan ayırmada kullanmışlar sıcağın bağrında. E, ben de bu müzeyi zaten insanlığın geçmişte ekmek üretmekte, hatta günümüzde de ülkemiz birçok kıtlık yaşıyor yani veya dünya ülkesi kıtlıkla boğuşuyor.
Evet. Evet.
E, son yıllarda yağmur sorunu da söz konusu. Ekmeğimizin önemini anlatmak için bu müzeyi kurdum.
Ne kadar güzel.
Burada ekmekler işte bu zor şartlarda bu dövenlerle, çakmaktaşlı dövenlerle dövülüp, dırmıklarla toparlanıp, yine bu e, şu gösterecek olduğum yabalarla havaya atarak E, sapı e, samandan ayırmada kullanmışlar rüzgarla.
Samandan ayrılıyor.
E, samanını hayvanlarına yedirmişler.
Sap samanı.
Buğdaylarını da hem kendileri yemişler hem bu cephedeki askerlere göndermişler. Yani bunlar çok önemli eserler.
Ya.
Yine eski küreklerimiz var. E, bunlar buğdayı yerden toplamakta. Holuzlarımız, ölçü ve tartı aletlerimiz, hamur teknelerimiz yine karşıda görüyor. Atlarımızın eğerleri veya semerleri.
Dur abi şöyle yapalım. Şimdi senin bu holoz dediğin ne holoz dediğin?
Holuzu şurada anlatacağım efendim hemen.
Ben onu da anlamadım. Orada bir holoz var. Bir ona da göz atalım mı?
Evet, bu çok...
Holoz ne?
Holuz buğdayı e, sapını samandan geriye kalan küçük parçaları ayırmakta kullanılan önemli bir alettir ama bu holuzun önemi daha da büyük. Yine bakın bak, Yüce Anadolu kadını ülkemizin her zaman her şartlarda savaşında, efendim kendi çoluğunun çocuğunun ekmeğini kazanmasında büyük emek sarf etmiş. Kadınlar olmasa erkekler kokardı. Kadınlarımızın önemi çok büyüktür.
Bravo, bravo.
Şimdi bu holuz e, inanın bir Anadolu kadını bak yamamış. Yamayaraktan bir holuz elde etmiş. Yani holuzu eskimiş.
Yama yapmış, evet, yama yapmış.
Kocasına bir holuz aldıramamış. Masraf olacak diye çoluğuna çocuğuna defter, silgi, kalem alabilmek için.
Bak senin eşek de evlenecek ya.
Evet.
Hanım deyince o da böyle bir oradan ses vermeye başladı bize.
Evet. Şimdi eşeğimi de inşallah evlendirmeyi düşünüyorum.
Bak duyuyorsun değil mi abi? <laughs> Dur o konuya geleceğiz.
O konuya sonra şey yapacağız.
Biz şu holoza, şu hanımların kahramanlığı kısmına ben özellikle değinmek istiyorum.
Ay güzelim.
Evet.
Çünkü hocam annelerin kahramanlıkları, annelerin özverileri konusunda, Türk toplumunda ananın yeri konusunda çok konuştu.
Evet.
Sen de maşallah hanımı hiç yanından ayırmıyorsun abi.
Ya şimdi gerçekten hanımsız bir dünya olur mu?
Sürekli anca beraber kanca beraber.
Günümüz insanı hanımla iyi geçinmediği için, hani ekonomik şartlardan dolayı hanımla iyi geçinmeyen erkekler biraz gergin olur toplumda.
Olmaz.
<laughs> Yani işte trafikte falan biri birler kornalar falan, yani hanımla iyi geçinir insan. Bir erkek sabah evinden güler yüzle ayrılırsa böyle mutlu bir şekilde toplumun içerisinde de daha sağlıklı atmosfer ve iletişim kurulur.
Doğru, çok doğru.
Ama hanımıyla dargın bir adam toplumda nasıl iyi iletişim kursunda günlük hayatı değerlendirsin?
Doğru. Bu işler hep birbirine bağlı. Değil mi? Biri olmazsa öbürü olmaz.
Birbirine bağlı. Evet. Bir
Peki şimdi yine bu annelerimiz çok kahramanlıklar da göstermişler.
Evet.
Çok da özverirler sağ olsunlar ama babalarımızın da çocuklarına yaptıkları katkılar var.
Evet.
Bir de ondan bahsedelim mi?
Evet efendim, bu kürek, bu küreği anlatırken ağlayan insanlar oluyor. Bu kürek üç tane küreğe bir baba yamayaraktan tarlada işte buğdayını, fasulyesini, domatesini, biberini, patlıcanı sulamış. Bunlardan e, satarak gelir elde etmiş. Yani burada çoluğuna çocuğuna küçük yaştaysa defter, silgi, kalem, kitap alabilmek için, eğer büyüdüyse onları evlendirebilmek için yorgan, yastık, döşek, bir şeycikler almak için kendisine yeni bir kürek alamamış. Şu çaresizliğe bakın yani. Bu küreğin önemi de çok büyük efendim.
Peki şimdi burada Anadolu kadınından da Anadolu erkeğinin kahramanlıklarından da bahsettik.
Evet.
Yörük kültüründe tarımın ne kadar iyi yer tuttuğuna da bahsettik.
Evet.
Birazdan da ikinci katta başka şeyler göstereceğiz.
Evet.
Peki buradaki özellikle bu parçaları toplarken siz ciddi sıkıntılar çektiniz.
Evet.
Bundan da bahsetmek istiyorum.
Evet, evet, evet efendim.
Mustafa Kafalı hocam da size çok yardımcı olduğunu da söylediniz.
Evet. Evet.
Bilgileriyle, birikimleriyle, deneyimleriyle.
Evet, evet, evet.
Peki daha başka buraya katkıda bulunmak isteyenler olursa yahut kültürümüzü genişletmek isteyenler olursa Kargı Köyü'ne buyursunlar da diyelim mi?
Evet. Diyelim efendim, ayrıca onların resimleriyle özgeçmişlerinde yazarak, yani hem müzemizde onları zevkle, şerefle sergileriz.
Diyelim.
Hem çoluğu çocuğu torun torbası gelir, aa bak bizim der işte falan dedemizin e, malzemesi burada der. Yani bunları biz sarınıp kabirliğe götürmeyeceğiz. Bunlar <laughs> devletimiz bir şekilde bunlara ileride ben öldükten sonra çocuklarım sahip çıkacaklar. Bu iki bin beş yüz parça eseri korumakta da zorlanıyorum yani.
Evet.
E, ben bunu tek başıma ailemle birlikte kazandığımız tarım gelirlerimizle, işte küçük işletmemizin gelirleriyle kurduk. Büyük şeref duyuyoruz yani bunları ülkemiz insanına kazandırmaktan.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel bir kültür hizmeti gerçekten. Sabiha Hanım, sizin bize soracağınız başka şeyler var mı? Biz böyle kendimiz devam ediyoruz ama.
Hocamın söylemek istedikleri varsa bu arada buyurun hocam. Ee, çok güzel bir şey yapmışlar öncelikle, değil mi?
Efe, efendim, efendim çok güzel tabii. Ee, Yörük kardeşlerimizin bir karakteristik yapısı vardır. Çok fazla öyle karışık işleri bilmezler.
Hı hı.
Ee, ve sözlerinde sabittirler. Senet falan yazmaya gerek yok. Ben size yörük sözü verdim dediyse tamamdır.
Sabittirler.
Bundan yıllar önceydi. Bir yörük e, mahkemeye veriyor şehirli birisi. Babam da hakim dinliyor. Diyor işte borcunu ödemedi şu kadar zamandan beri. Döndü, babam sordu. Dedi, kardeşim bak ne diyor dedim, sen borçluymuşsun, borcunu ödememişsin.
Yöreye diyor değil mi?
Ha yörüye.
Hı.
Senet falan yok. Hakim Bey dedi, ben borçluyum dedi. Fakat imkanım olmadı ödeyemedim dedi. Yani senet falan yok, affedersin.
Ha, onu da söylüyor canım.
Senet falan yok. Şimdi içinde bulunduğumuz günde imzaladığı senedi dahi, hayır efendim benim değil diyor, bu imza benim değil diyenler var.
Sahte çıkıyor, karşılıksız çıkıyor.
Yani ne kadar bir acayip e, devreye doğru gidiyoruz, bunun manasını ifade etmiş olayım. Hiç senettir onların sözü.
Doğru söylüyorsunuz.
Abi, bunu biz yaşadık, ben mahkemede gördüm. Ta bin dokuz yüz elli veyahut kırklı yıllarda dinlediğim bir mahkemenin hikayesi bu.
Şimdi devam etsinler ikinci kata, sonra dönüyoruz e, sevgili hocama. Evet Gökhan'cığım.
Biz ikinci kata bir dahaki bağlantıda devam etmek istiyoruz mümkünse.
Tamam, tamam, tamam.
Çünkü orada da anlatacak çok şeyimiz var. Biz burada dürüst, emektar, çalışkan, güler yüzlü, konuksever yörüklerimizle birlikteydik bu bağlantıda. Bir sonraki bağlantımızda yine size çok güzel sürprizlerimiz var. Çok güzel bir sohbet devam ediyor. Biz de burada dinlemekten çok büyük gurur duyuyoruz. Bir dahaki bağlantıda görüşene dek hoşça kalın.
Çok teşekkürler Gökhan'cığım. Ellerinize sağlık. Evet hocam, o kadar emekleriyle ekmek paralarından ayırarak hakikaten çok güzel bir e, müze yapmışlar. Ben çok etkilendim. Bize miras bırakmışlar çocuklarımıza.
Efendim ben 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 memnun oldum. Bu tabii yıl.
Evet.